Herkese merhaba arkadaşlar. Baran ve Dilan birlikte Dilan'ın akrabalarını bulmaya çalışıyor. Baran Dilan'ı annesine kavuşturmak için elinden geleni yapıyor. Dilan hem çok heyecanlı hem de Dilan gerçekten çok üzgün. Bu nedenle Baran Dilan'ın birazcık rahatlamasını, sakinleşmesini sağlamak için Dilan'a güzel bir sürpriz hazırlayacak. Dilan ve Baran gerçekten romantik anlar yaşayacak. Tanıtıma göre Baran Dilan'dan ilk öpücüğü almak üzere. Bu romantik an için yoruma bir kalp emojisi bırakmayı unutmayın. Bizler Baran ve Dilan'ın aşk dolu sahnelerini görmek istiyoruz. Ama Dilan sürekli ağlıyor, Baran ise Dilan'a destek olacağım diye Dilan ağladığı için kahroluyor. Dilan artık annesine kavuşsun. Bu konu artık sıkıcı olmaya başladı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Dilan arada Baran'ı öpüyor, mıncıklıyor. Baran da Dilan'ın peşinden bir öpücük için dolaşıyor. Baran Dilan'ı gerçekten çok seviyor. Baran ve Dilan'ın mutlu olduğunu görmek de izleyici olarak bizlerin hakkı. Dilan, Hikmet Yılmaz'ın erkek kardeşiyle yani amcasıyla tanıştı. Dilan amcasından istediği bilgileri maalesef alamayacak. Dilan başka akrabaları olduğunu da öğrendi. Dilan bu akrabaları teker teker ziyaret edecek. Kadının biri Dilan'a bir fotoğraf verdi. Dilan fotoğrafı görünce çok şaşırdı ve direkt Baran'ın gözlerinin içine baktı. İkisi de oldukça şaşkın görünüyordu. Bu fotoğrafta Sabiha ve Dilan yan yana görünüyor olabilir mi? Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın lütfen.